Celalettin Alparslan ben. 16 yıldır çağrı merkezi sektöründe satış öncesinden satış sonrasına, müşteri deneyiminden operasyon yönetimine kadar geniş bir yelpazede deneyim sahibiyim. Divissa gayrimenkul yatırımına yenilikçi bir yaklaşım getiren dijital bir platformdur. Geleneksel yöntemlerden farklı olarak gayrimenkul yatırımını herkes için daha erişebilir bir hale getiriyoruz. Hisseli konut modeliyle bir gayrimenkulü hisselere bölerek yatırımcılarımıza sunuyoruz. Yatırımcılar tek bir mülkün tamamını almak zorunda kalmadan bütçelerine uygun bir hisse satın alarak gayrimenkul sahibi olabiliyorlar. Sahip oldukları hisse oranında da aylık kira geliri elde ederek pasif bir gelir sağlamış oluyorlar. Üstelik müşterilerimize aldığı hisse kadar hisseli tapu imkanı da sağlıyoruz. Bu şekilde hem bireysel hem de kurumsal yatırımcılarımıza düşük maliyette risksiz ve karlı bir gayrimenkul yatırım fırsatı sunmuş oluyoruz. Üstelik tüm süreçler dijital olarak yönetildiği için yatırımcılar da zahmetsiz ve şeffaf bir şekilde yatırım deneyimi yaşıyorlar. Divissa olarak geçtiğimiz Aralık ayında büyük bir heyecanlı lansmanımızı gerçekleştirdik. Şu anda müşteri deneyimimiz operasyonumuzla müşterilerimize hizmet veriyoruz. En sık aldığımız çağrılar yeni yatırım fırsatları hakkında bilgi almak isteyen ya da sistemimizle ilgili soruları olan müşterilerimiz geliyor. Öncelikle hoş geldin aramaları ve yatırım fırsatları için başvuru yapan müşterilerimize dönüş yapıyoruz. Bu süreçte Divissa sistemini en iyi şekilde anlatmak için adım adım ilerliyoruz. Çünkü Türkiye'de henüz bilinmeyen bir yatırım modeli. Amacımız yatırımcılara yenilikçi hisseli konut modelini ve sunduğumuz fırsatları net bir şekilde onlara tanıtmak, güvenli bir yatırım deneyimi sunmak hedefimizde. Gelecekte çağrı merkezi operasyonlarımızı daha da geliştirmeyi tabii ki planlıyoruz. Öncelikle müşteri geri bildirimlerimiz bizim için çok kıymetli ve işimizin merkezinde yer alıyor. Her geri bildirimi dikkatle yazılı olarak kaydediyor. Gerektiğinde çağrıları tekrar dinleyerek müşterilerimizin duygularını ve düşüncelerini daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Eğer bir konu araştırılması veya düzeltilmesi gereken bir durumdaysa bunu şeffaf bir şekilde ifade ederek müşterilerimize geri dönüş sağlıyoruz. Ve her zaman tabii ki teşekkür etmeyi de unutmuyoruz. Yeni bir sistem olarak hedef kitlemizin görüşleri bizim için çok önemli. Geri bildirimleri topluyor, pazarlama ve satış departmanlarıyla paylaşarak daha iyi nasıl bir hale getirebiliriz? Bunu konuşuyoruz, tartışıyoruz, planlamalarını yapıyoruz. Müşteri odaklı yaklaşımımızla hizmetimizi sürekli olarak geliştirmeyi ve müşterilerimize daha fazla değer sunmayı hedefliyoruz. Çağrı merkezi bir şirketin ilk temas noktasıdır. Bu nedenle operasyonlarımızı aksatmadan kesintisiz bir şekilde devam etmesi büyük önem taşıyor. Tegsoft işte tam da bu noktada devreye giriyor. Stabil ve kullanıcı dostu yapısıyla teknik arızaların, kesintilerin minimuma inmesini sağlıyor. Ayrıca Tegsoft'un proje bazlı özelleştirmeler, sosyal medya yönetimi, görüntülü görüşme ve yazılı iletişimdeki güçlü yetenekleri bizim için oldukça önemli bir avantaj diyebilirim. Bu özellikler çağrı merkezi operasyonlarımızı daha verimli ve etkili hale getiriyor. Beklentilerimizi de fazlasıyla karşıladı diyebiliriz ve bize bu kolaylıkları sağladığını da söyleyebiliriz. Lansmanını yeni yapmış bir marka olarak Tegsoft altyapısıyla faaliyete geçtiğimizden bu yana büyük bir ilerleme kaydettik. Gelen çağrıları sorunsuz bir şekilde yönetebiliyoruz ve raporlarını alabiliyoruz, oluşturabiliyoruz. Bu bizim için önemli bir avantaj. Çünkü doğru verilere kolayca ulaşabilmemiz, bu verileri etkin bir şekilde raporlayabilmemiz çok önemli. Tegsoft bu konuda bize ciddi anlamda kolaylık sağladı ve operasyonel verimliliğimizi artırarak büyümemizi desteklediğini rahatça söyleyebilirim. Tegsoft, Divissa'nın müşteri iletişimini daha güçlü ve verimli hale getirmemizde büyük rol oynuyor. Artpro'nun kesintisiz desteği bizim için çok önemli. İşlerimizi kolaylaştırıp hızlı aksiyon almamıza destek oluyorlar. Kesintisiz hizmetler sunarak her görüşmeyi yüksek kalitede gerçekleştirmemizi sağlıyor. Bununla birlikte sesli iletişimde değil, yazılı iletişim kanallarında da aynı kolaylıkları ve verimliliği hissediyoruz. Bu çok yönlü iletişim seçenekleri müşteri deneyimini iyileştiriyor, bizlere daha etkin bir iletişim imkanı tanıyor. Tegsoft bizim için müşteriyle kurduğumuz bağı güçlendiren sessiz bir kahraman gibi. Hem işlerimizi kolaylaştırıyor hem de iletişimimizi kusursuz bir hale getiriyor diyebilirim.